Oğlum ne yapacağız bu şehirde biz ya? Burada resmen fakir kaldık oğlum, evsiz kaldık lan.
Harbiden birader evsiz kaldık, şu arabanın haline bak.
Harbiden kardeşim araba rezil ya. Şuna bak, iğrenç ya. Bir tane de simitimiz var, iki tane de elmamız var. Bunda ne yaparız bilmiyorum.
Harbi sıkıntı birader ya. Arkadaşlar bir videoyu beğenin ya, ayıp ediyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şu anda bizim gibi evsizlere, fakirlere yardım etmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma da unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, abone olun. Hadi bakalım, neyse fakir bin kardeşim ya, bin. Ne yapacağız bilmiyorum, bir iş bulmamız lazım.
Birader var ya, aslında dilencilik yapsak iyi olur.
Aslında benim de aklımda o var da bakacağız kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir tane şöyle bir şehre geldik. Şuradan şöyle gidelim bakalım şuraya doğru. Arkadaşlar şehir fena değil, güzel. Ara sıra böyle şehre gelelim, yorumlara yazmayı unutmayın. Yalnız araba çok yavaş ya. Bu ne kardeşim, bu yavaşlık ne? Of, şurada da KFC varmış, yemek yerdik aslında da.
Ne kadarımız var birader ya, ne kadarımız var?
Kardeşim 5 TL paramız var, 5 TL. Ulan 5 TL'ye ne yenir, şeker mi yesek şuradan ya da yok. McDonald's'ta hamburger mi yesek, yok. O da olmaz arkadaşlar. 5 parasız adamlarız valla. Neyse biz şuradan dönelim bakalım arkadaşlar. Bir kalacak bir yer bulmamız lazım bizim acilen.
Birader var ya, buradan dümdüz git. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bir yer bulacağız.
Bulacağız bulacağız, merak etme. Arkadaşlar Starbucks mı içsem, ne yapsam, şuradan bir kahve mi alsam ya? Güne kahve içmeden başlayamıyorum da.
Hadi lan oradan, Allah Allah. Zaten 5 paralık adamsın, 5 param var, o kadar yani.
Aynen 5 TL param var, doğru diyorsun. Bunda da harbiden hiçbir şey yapılmaz. Oğlum nerede yaşayacağız lan biz, nereye gidiyoruz lan? Arkadaşlar ben gidiyorum bir yerlere ama arabada yavaş zaten gitmiyor. Bu ne? İtfaiyeciye geldik. Oha olamaz. Oo kalekol burası. Dur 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 dur, geri çık geri çık geri çık. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyoruz. Arabada biraz hızlanıyormuş arkadaşlar, onu fark ettim bu arada. Yani buralarda bir şeyler yapamayız. Şu parkta yaşayabiliriz belki. Yok arkadaşlar buralarda bir şey yok. Şuradan şöyle dümdüz yardıralım biz en iyisi. Fakir araba bu kadar gidiyor en fazla kardeşim. Gene iyi lan. Harbi diyorum.
Lan birader gene iyi. Bak yavaşla, biraz hızlı gidiyorsun.
Harbiden hızlı gidiyoruz. Arkadaşlar vallahi şurada şöyle bir park gibi bir yer var. Burada yaşayabiliriz. Arabayı da buraya park edelim o zaman şöyle. Tamamdır. Hadi kardeşim gel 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 gel. Aa fakir, orada vallahi bir şeyler var lan. Burada yaşanır oğlum, şuna bak.
Harbiden yaşanır lan burada. Aa birader bizim var ya yerimize de sandalye mandalye de koymuşlar. Sandalye diyorum, çadır.
He lan vallahi burada ateş falan da var. Allah, otur kardeşim otur.
Birader şu elmaları ver de yiyelim. Acıktık mı ya?
Ben de acıktım. Al birini sen ye, birini ben. Oo doydum arkadaşlar, çok güzeldi.
Yedim vallahi ben de birader. Şimdi ne yapacağız peki?
Kardeşim şimdi para kazanmamız lazım bizim. Acil dilencilik yapmamız lazım oğlum. Kardeşim bu arada bizim var ya 6 tane kartonumuz falan var. Simitimiz falan da var. Bunları satacağız kardeşim daha. Boş şişe falan da var. Bunları satarız, haberin olsun.
Çok iyi birader, çok iyi. Kardeşim dumandan seni göremiyorum.
<laughs>
Sorma ya, ben de sorma.
Hele şunlara bak hele. Emmi bunları dövelim mi?
He lan yeğenim, hepsinin ağzını burnunu kırın. Buraya bakın lan. Sizi var ya geberteceğim.
Allah ne oluyor lan? Ne oluyor? Fakir kaç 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 kaç. Allah oğlum geliyorlar fakir.
Gelin lan buraya. Allah.
Birader kaç kaç, arabaya doğru kaç.
Kardeşim fakir neredesin? Neredesin? Bin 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 bin. Bin arabaya bin. Çabuk arabaya bin. Ulan var ya. Ulan şunlara bak lan, buraya esir almış bunlar. Gel lan dayı, şimdi ezeceğim seni. Al bakalım sana, al bakalım sana. Bekle lan, bekle lan.
Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırarım lan senin. Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırdığımın çocuğu. Gel lan.
Bak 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 bak. Bak neler diyor bana, neler diyor. Ulan bekleyin lan siz. Bekleyin lan. Allah sana dede. Allah sana dede. Ulan dede seni ezeceğim lan. Bekle oğlum sen. Fakir kardeşim şuna vur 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 vur. Hop Allah spin attık arkadaşlar. Benden günah gitti. Dedeyi elime aldım. Elime aldım dede. Fakir gir gir gir. Gir. Allah ölüyorum. Allah.
Birader giriyorum giriyorum giriyorum. Allah, oh, indirdim lan aşağı.
Helal lan sana, elindeki sopayı da alalım şöyle. Hop sopayı da aldım arkadaşlar elinden. Ulan var ya şimdi bu saatten sonra bana yan bakacak olursa gel lan fakir. Onların da işini bitirmeye gidelim.
Hadi birader gidelim, orayı biz ele geçirelim.
Aynen kardeşim. Bana bakın lan. Gelin lan buraya.
Ha sen mi geldin? Gel lan buraya. Ağzını burnunu kıracağım oğlum senin. Gel.
Lan oğlum kim kimin ağzını burnunu kırıyor göreceğiz. Hop al bakalım sana. Ne oldu lan? Ne oldu?
Ana Mahmut öldüm la.
Ölün tabi ya.
Birader hadi o zaman dilencilik yapmaya başlayalım. Bunları da işini bitirdiğimize göre.
Aynen öyle kardeşim. Doğru diyorsun fakir. Dilenciliği nerede yapabiliriz? Kardeşim biz dilenciliği burada yapalım fakir. Buradan bir de geçenlerde bize para falan verir. Arkadaşlar çadırları alalım şöyle. Şunu da alalım bakalım. Gerekli eşyaları aldık arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi buraya bunu kuruyoruz. Şöyle çadırımızı kuralım arkadaşlar. Bunu da şöyle koyalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Bunu da şöyle koyduk muydu? Gördüğünüz gibi buraya bir tane tencere attık arkadaşlar. Buraya da yazacağız ki az çok demeyelim. Boş geçmeyelim yazacağız arkadaşlar. Lütfen yardım. Şöyle yardım da yazalım arkadaşlar. Tamamdır. Fakir tekerlekli sandalye bulmamız lazım bizim oğlum.
Evet birader doğru diyorsun lan. Onunla birlikte var ya çok güzel para kazanırız oğlum.
Evet kardeşim biraz biraz kandırıcılık oynayacağız ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi tekerlekli sandalyeye bindim artık. Arkadaşlar artık tekerlekli sandalyedeyim. Vallahi bundan sonra fakir kardeşim az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Bakın ne kadar para kazanacağız dilencilikten arkadaşlar ya. Çok merak ediyorum. Abiler az çok demeyelim, boş geçmeyelim.
Birader biri geliyor bak, biri geliyor sağdan.
Harbiden biri geliyor.
Anne emmoğlu selamun aleyküm. Para getirdim size.
Ne para mı getirdin bize? Allah razı olsun abim benim, canım abim benim.
Ama bakalım emmoğlu sana valla para getirdim. Bunlara gidersin bir şeyler yersin iyi mi?
Olur abi olur valla. Ha 100 lira mı?
Allah! Vallahi attı, 100 lirayı alayım şöyle. Hop tamamdır. Görüşürüz.
Hani görüşürüz emmi oğlu.
Arkadaşlar vallahi çok iyi oldu ya. Şuna bakın, 100 TL attı. 105 TL oldu fakir. Helal olsun lan bize kardeşim. Vallahi helal olsun.
He lan birader, helal olsun abi, tam daha geliyor. İnşallah bu da para verir birader.
Arkadaşlar biri daha geliyor. Hem de zengin birine benziyor. Şuna bakın.
Ana selamun aleyküm, size para getirdim bir sürü. Alın bakalım gençler, bende bir sürü var bunlardan.
Hı, milyarder elması bu. Allah. Oha, oha, olamaz. Şuna bakın. Zengin oldum. Aa, teşekkürler. Allah razı olsun.
Ana önemli değil la, görüşürük.
Oha, olamaz. Fakir. Artık şunu atabilirim arkadaşlar. Şunu atayım şuraya. Oh be, kendime döndüm. Şuna bakın. Oo, bir sürü bize milyarder elması verdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü milyarder elmasımız var şu anda. Fakir nasıl?
Birader çok iyi, çok iyi birader. Ne yapacağız bilmiyorum. Hadi gidip araba alalım.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun, yürü. Hem kıyafet alalım hem araba alalım arkadaşlar. Dilenci olmak istemiyorum artık. Allah, şunları da at gitsin arkadaşlar. Şunları at gitsin ya. Ya da neyse alayım, lazım olur arkadaşlar. Şu arabaya binelim bakalım. Şimdi gidip bir tane kendimiz araba alalım değil mi kardeşim?
Aynen öyle birader, bir kendimiz artık bir araba alalım oğlum ya. Güzel bir araba şöyle, değil mi?
Aynen kardeşim. Güzel bir araba alalım arkadaşlar kendimize. Gördüğünüz gibi bu arabada böyle gidiyor. Bak bak, vitesi atıyorum atıyorum gitmiyor arkadaşlar. Bu kadar gidiyor. Vitesi atıyorum atıyorum gitmiyor. Kendi kendime bir tane Mustang alayım da bir görün.
Bana?
Sana da alacağız.
Harbi mi?
Evet oğlum, evde alacağız hatta. Birazdan ev almaya da gideceğiz. Aha da arabacıya geldik. Şöyle girelim bakalım. Arabayı şöyle koyalım arkadaşlar. Allah! Abicim kolay gelsin. Bize bir tane şuradan bir araba yapıştır be. Çok güzel duruyorlar. Şu arabaların güzelliğine bak.
Tamam kardeş, sana araba satayım da senin paran yok gibi gözüküyor. Fakire benziyorsun oğlum sen. Sana kim araba verir lan?
Bana kim araba verir? Sana şundan şöyle birkaç tane atsam bak, biliyorsun bu madenin ne kadar değerli olduğunu. Sana şöyle 20 tane atsam bana 2 tane bu arabadan veremez misin?
Abi sen bu parayı nereden buldun? Olamaz, olamaz, sen milyonersin. Gizli milyoner. Abi araba senin olsun.
Sağ ol sağ ol, hadi sana 2 tane daha bahşiş atayım şöyle. Arkadaşlar bu elmas çok değerli. Minecraft'ın en nadir, en değerli elması arkadaşlar. O yüzden çok pahalı bunlar. Fakir, ben kırmızıyı alıyorum. Sen de git maviye atla. Hadi kardeşim gidiyoruz.
Harbi mi lan? Hadi gidelim oğlum.
Hadi kardeşim, hadi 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 hadi. Arkadaşlar var ya, fena bir araba sürüşü olacak. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi fakirle yollara çıktık. Şuradan gel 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 gel. Allah, araba çok fena gidiyor. Bir vites daha atıyoruz. Arkadaşlar araba resmen uçak. Oo! Allah! Tamam. Oo, eve bak. Ben bu evi satın almak istiyorum. Fakir nerede ya? Fakiri göremedik arkadaşlar. Bak kayboldu. Bak dümdüz gidiyor. Lan fakir buradayım.
Birader geliyorum. Lan milyonerlik böyle bir şeydi birader. Arabayı var ya haşet ettim. Kaza yaptım.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Gel kardeşim gel. Bari şuradaki evi satın alalım arkadaşlar. Evsiziz yani. Bir de ev alalım arkadaş. Bu böyle olmaz. Bu mavi evi beğendim. Arabaya da yakıştı arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle girelim bakalım. Ev satılık mı acaba arkadaşlar? Bilemiyorum ki ya. Dur bakalım. Kolay gelsin. İyi günler.
Birader ev satılık mı acaba? Kıyafetimize de vermezler ki.
Kardeşim böyle kıyafetle alacağım ben bu evi. Kolay gelsin.
Lan kim lan bu? Ne var lan ne var? Fakirler ne var?
Amcacım böyle yani yanlış anlama da biz senden daha zenginiz de neyse bu evi satıyor musun?
Satsam ne olacak lan? Sanki alabileceksin eşek.
Ne diyorsun amca?
Lan oğlum kaybolun lan.
Dayı al sana şu kadar elmas vereyim. Al sana da biraz daha vereyim. Bu kadar elmas yeterli mi?
Ne? Ne?
Ne oldu amca?
Lan oğlum bunları siz nereden buldunuz lan milyarder elması lan? Hayırlı olsun evin evladım. Hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Amcaya bak, en son satmıyordu, şimdi var ya arkadaşlar nasıl verdi bize eve. Evet arkadaşlar eve de girişimizi yaptık. Vay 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 vay. Burası da garajı güzelmiş. Vallahi ben çok beğendim kardeşim. Sen?
Birader ben de beğendim yani. Bu şehirde bu evde süpermiş. Bak karşıda var ya deniz selam da var.
Evet arkadaşlar karşıda da kumsal var. O da ayrı bir güzel doğrusu. Oo burası bayağı iyi. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar burada değişik bir şey var böyle. Of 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 of. İçeri güzel. Bir de yukarı kata bakalım şöyle arkadaşlar. Haydi bismillah şöyle çıkıyoruz. Vay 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 vay. Arkadaşlar bayağı iyi. Of odaya bak, çok iyi be. Ben buraya bayıldım arkadaşlar. Vallahi billahi bayıldım ya. Fakir sen sevdin mi?
Birader ben de sevdim. Piyano çalıyorum. Dıngırı mıngırı mıngırı mıngırı.
Helal lan sana. Neyse gel gel oğlum, hadi kıyafet almaya gidelim ya. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Milyarder olduk resmen de kıyafetimiz yok hala. Doğrusu bir kıyafet lazım bize. Buradan çıkış değil. Evin kapısı buradan. Bak evin kapısını unuttuk. Fakir gelecek mi kardeşim artık? Heh, gel bakalım. Arkadaşlar buradan şöyle çıkalım. Fakirin arabası da var ya orada bir yerde kaldı. Arabanın da anasını ağlattı sağ olsun.
He lan vallahi birader kaza yaptık.
Neyse atla hadi bin. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar basıyorum bakalım gaza. 10 10 10 10 10. Evet arkadaşlar bakın araba çok hızlı olduğunu sizlere nasıl söyleyebilirim. Şurada da banka vardı bu arada. Evet vitesimizi atıyoruz, devam ediyoruz yola. Bakalım arkadaşlar bu yol nereye gidiyor onu da bir göstereyim sizlere. Arkadaşlar hızımıza bakın, çok hızlıyız. Oo köprüye çıktık. Araba ne kadarla gidiyor acaba şu an? Şu an var ya o kadar hızlı gidiyoruz ki size anlatamam arkadaşlar. Bakın daha hop bir vites daha atıyorum arkadaşlar. Daha var ya çok hızlı gidiyoruz şu an. Gerçekten çok hızlı gidiyoruz. Ne kadar hızlı gittiğimizi birazdan anlayacaksınız arkadaşlar. Bir yolun sonuna gelelim.
Oğlum yavaşla lan. Lan yavaşla.
Kardeşim daha değil. Daha değil. Daha yavaşlamayacağım. Haydi haydi haydi. Haydi arkadaşlar. Vallahi tam gaz basıyorum. Oo, hayır. Allah. Aa, aa. Arkadaşlar yanıyoruz.
Birader Allah seni kahretmesin, patlattın bizi.
Ah, ambulansı çağır. Neyse iyileşelim. Evet arkadaşlar, dilencilik yaparak gördüğünüz gibi milyarder olduk arkadaşlar. Efsane oldu. 24 saat içinde olduk ha.
Aynen öyle birader. Vallahi kıyafetim elmastan.
Benimki de milyarder elmasından gördüğünüz gibi. Vallahi zenginliğin tadını çıkarıyoruz. O zaman videomuzun sonuna gelelim. deadpies ailesi. Harbiden videomuzun sonuna bu sefer gelelim arkadaşlar. Sizler de videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Şu anda solda solda tane süper video tıklayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Sağda solda tane süper video tıklayın. Onlar var ya süper videolar arkadaşlar. Benden size demesi. Hadi bakalım, ortamda kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Etraf elmasları da saçıyoruz. Bu kadar değerli bir elmas var ya. Bizde bol bol var arkadaşlar. Hadi bakalım, bay bay.